Bugün sizlere <clears throat> Minecraft P'de nasıl map yapılır onu göstereceğim. Beni iyi izleyin. Şimdi Maps for Minecraft P'yi indiriyoruz. Ona tıklayalım. Böyle şeyler çıkıyor işte. İstediğiniz map'e girebilirsiniz. Adventure Maps, L Maps, L Maps diyelim. İstediğiniz map'e girebilirsiniz. Sonra şu sağ altta gördüğünüz gibi şu 332 yazan yerde indirme işareti var. Ona basıyorsunuz. Bekleyelim. Install. Bekliyoruz. Play diyoruz en alttaki. Minecraft'ımız açılıyor. Play. Gördüğünüz gibi şu The Best Survival'a bakmayın. Tower var. Altta tower. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi açtı. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.